AFŞİN Şefkatli Eller Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Şeref Ertekin, Milliyetçi Hareket Partisi Afşin İlçe Başkanı Mehmet Taşkale ve yönetim kurulu üyeleriyle birlikte yaklaşık elli kişilik grup Malatya'nın Kürecik köyüne giderek NATO füze kalkan sistemini protesto etti.
Amerika, kahrolsun İsrail!
elli kişilik grup Kürecik bölgesine giderek vatandaşlarla buluştu.
Kendi topraklarımıza kurulan bu füze radar sistemi hepinizin malumu yıllardır mazlum insanların kanıyla ve canıyla besleyen vampir İsrail, Amerika'yı korumak ve emperyalizmin mazlum insanları biraz daha sömürmesi, biraz daha rahat öldürmesi için kurulmuştur.
Şey yapma, rezil etme. Yol çok berbat.
Yine biraz çıkalım yani biraz, biraz özür başıma. Yoksa yani ben buradaki arkadaşlarıma söz veriyorum. Bir,
Yapmasanız diyor yani bu kadar millete şey yapma. Yol çok berbat. Bildiğin gibi de çok soğuk ve çok berbat.
yani bir şey sorun olmayacağını, problem olmayacağını ben söz veriyorum.
Ya basın açıklamanızı yaptınız zaten.
Füze kalkanının kurulduğu bölgenin karşısında kurulan eylem çadırını ziyaret eden grup radar üstüne çıkmak istedi. Jandarma engeline takılan grup çadır önünde basın açıklaması yaptı. Grup adına konuşma yapan AFŞİN Şefkatli Eller Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Şeref Ertekin şöyle konuştu.
Bugün İsrail, katil İsrail ve Amerika karşısında alternatif güç olarak duran İran İslam Devleti'nin bileğini zayıflatmak için kurulan füze radar sistemine yok olup gidene kadar hayır diyoruz. Dostumuz, kardeşimiz İran'la bizi karşı karşıya getirmek isteyen tüm emperyalistleri ve onların uşaklarını nefretle kınıyoruz. Ve yine bu insanlık ayıbına sessiz kalan tüm siyasetçileri, sivil toplum kuruluşlarını, cemaatleri, kanaat önderlerini ve medyayı da nefretle kınıyoruz. Biz ülkemizde ikinci bir İncirlik istemiyoruz. Çünkü bizler çocuklarımıza daha İncirlik'in hesabını veremedik ki yarın Kürecik'in hesabını verelim. İncirlik'ten kalkıp mazlum insanları bombalayıp gelen uçakları çocuklarımız gördüğü zaman bu İncirlik bizim ülkemizde değil mi? Neden bu katillerin uçaklarının kalkmasına, orada yaşamasına izin veriyoruz diye sorduklarında biz çocuğumuza hiçbir cevap veremiyoruz.
Kahrolsun A B D!
Kahrolsun A B D! Kahrolsun!